Herkese merhaba, ben Adım Adım Dönem Başkanı Kıvanç Ergun. Koronayla mücadele ettiğimiz şu günlerde sizlerden çokça soru aldık. İyilik peşinde koştuğumuz STK'lar acaba şu anda neler yapıyorlar, faaliyetleri nasıl yürütüyorlar ve eğer hali hazırda bir kampanyaları varsa biz onlara nasıl destek olabiliriz dediniz. Biz de STK'lara açık çağrı yapıp buyurun gelin anlatın dedik. Bugün Hayat Sende Derneği aramızda Genel Sekreter Nur Çubuk, Sosyal Hizmetler Uzmanı Rumeysa Bozdemir ve Projeler Asistanı Tuğçe Ekin'i ağırlıyor olacağız. Şimdi sözü kendilerine bırakıyorum. Buyurunuz.
Merhabalar, Nur ben, Hayat Sende Derneği'nin Genel Sekreteriyim. Arkadaşlarımla bugün buradayız. Ben kısaca bir gireyim isterseniz konuya. Biz Hayat Sende Derneği olarak yaklaşık 16 Mart itibarıyla evden çalışmaya başladık arkadaşlarımızla ve evden çalışıyoruz. Bu süreçte tabii birçok STK gibi biz de etkilendik. Hiç beklemediğimiz, öngörmediğimiz bir durum oldu. Covid-19 durumu. Ve halihazırda 31 tane üniversite öğrencisi bursiyerimiz var. Peki bizim üniversite öğrencisi bursiyerlerimiz kim? Devlet koruması altındaki gençler. Hayat Sende Derneği devlet koruması altındaki gençlerle çalışıyor. Ve bu gençlerin standart aldığı bursların dışında biz bu dönemde onlara acil durum bursu açmaya karar verdik. Çünkü gençlerin birçoğu KYK yurtlarında kalıyorlardı. Sizin de bildiğiniz gibi şu anda KYK yurtları bir kısmı özellikle boşaltıldı. Bir takım hizmetlerden, mecburi hizmetlerden dolayı. Bunun yanında uzaktan eğitim başladı ki uzaktan eğitime erişmek çok önemli. Yine devlet koruması altında yetişen gençlerin birçoğunun aslında uzaktan erişim için bilgisayarları, internet erişimleri, teknik bir takım ihtiyaçları var. Bunların hiçbiri zaten halihazırda kendilerinde yoktu. Bunun dışında yaz dönemi geliyor ve yaz dönemi eğitim bursları kesildiğinde birçoğu çalışabiliyordu. Şu an birçoğu çalışma imkanından mahrum kalacaklar. Böyle bir şansları olamayacak. Ayrıca KYK yurtlarından ayrılmalarının akabinde birçoğu devlet koruması altındaki yurtlarına geri dönebildiği gibi birçoğu da kendine ev tutmak durumunda kaldı. Bu şansı olmayan arkadaşlarımız ve kiralarını ödemekte çok zorlanıyorlar. Eşya almakta zorlanıyorlar. Standart bir geçinebilme ihtiyacı var. Bu konuda çok zorlanıyorlar. O yüzden biz de şu anda 31 tane bursiyerimizi aradık. Kendileriyle görüştük. Neye ihtiyacınız var diye hem onlardan gelen geri dönüşlerle hem de bizim genel olarak süreci çok yakından tanıyoruz, biliyoruz, soruşturuyoruz. Sevgili Rümeysa bizim sosyal hizmet uzmanımız. Kendisi de tek tek araştırdı, görüştü. Dedik böyle bir acil burs fonu açalım ve bu burs fonuyla bütün gençleri destekleyelim. Bu çok önemli, çok elzem. Çünkü devlet koruması altındaki genç şu an normal bir üniversite öğrencisi olan gençle çok eşit şartlarda olamıyor ne yazık ki. Biyolojik ailesiyle olmayan, devlet koruması altında yetişen çocuklar bunlar. Birçoğunun biyolojik ailesi yok. Ve Bu süreçte ailesinin yanına gidip onunla beraber yaşama şansına sahip olamıyor. O yüzden bizim için bu süreç çok değerli. Ne kadar çok onları destekleyebilirsek o kadar çok onların ayakta kalabilmesini, hayatta kalabilmesini ve bu stresli süreci kolay atlatabilmesini sağlayabilmek gibi bir derdimiz, niyetimiz var açıkçası. Rümeysa, istiyorsan birazcık sen de bahset bu süreci nasıl oluyor devlet korumasındaki gençlerle ilgili.
Teşekkürler Nur Hanım. Siz zaten Hayat Sende Derneği'nin aslında genel olarak çalıştığı alandan bahsettiniz. Dediğiniz gibi koruma altında yetişen çocuk ve gençlerle çalışıyoruz. Özel olarak da hem koruma altında olup üniversiteye devam eden çocuklara yönelik de bir burs programımız var. Aslında bu bahsettiğimiz kampanyaya çıkış noktamız bu gençlerin şu dönemde yaşadığı sorunlarla ilgili ardı ardına bize gelen bildirimlerden sonra başladı. Şimdi Türkiye'de üniversite okuyan koruma altındaki çocuk sayısı ile ilgili çok net bir veri olmamakla birlikte yayınlanan birkaç işte başarı istatistiğinden biz en az 1000 tane şu an hem koruma altında olup hem üniversite eğitimine devam eden çocuk olduğunu düşünüyoruz. Dediğimiz gibi 31'ine de biz burs desteği sağlıyoruz bir yıl içerisinde. Şimdi bu sorunun ortaya çıkması şöyle oldu aslında. Hani neden böyle bir kampanyaya giriş yapmak istedik? Biliyorsunuz bu işte koronavirüs dönemi şu an pek çok acil önlemi beraberinde getiriyor. Yani hayatta normal seyrinde ilerleyen pek çok şey şu an durdu, pek çok sistem şu an askıya alındı vesaire. Tabii ki dezavantajlı ya da hassas grup diye literatürde adlandırılan bazı gruplar bu durumdan ekstra etkilendiler. Şimdi literatürde de, hani dezavantaj ya da hassas grup diye adlandırılan pek çok grup var. Hani bunları az çok biliyoruz. Koruma altındaki çocuk gençler bunlardan biri. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar vesaire. Peki bu gruplara neden hassas grup deniyor? Hassas grup denmesinin sebebi normal şartlarda toplumun geri kalanının erişmekte sıkıntı yaşamadığı hizmetlere erişmekte sıkıntı yaşadıkları için zaten hassas grup olarak adlandırılıyorlar. Ya da fırsat eşitliğine sahip olamadıkları için hassas grup olarak adlandırıyorlar. Şimdi bu acil durumun yaşandığı bu süreçte tabii ki hassas gruplar bu süreci çok çok daha ağır koşullarda, ağır şartlarda ve büyük risklerle geçiriyorlar. Bizim çalışma alanımız koruma altında yetişen çocuk olduğu için biz olayı bu eksenden aslında inceliyoruz. Yani şu an koruma altındaki çocuklar için ortaya çıkan ekstra riskler neler? Hani bunun üzerinden Tuğçe arkadaşımız birazdan bahsedecek. Hani koruma altında yetişen gençlerden gelen geri bildirimlerden biz görüyoruz ki Nur Hanım'ın da dediği gibi çok hayati olan bir kere barınmayla ilgili şu an büyük sorunlar yaşanıyor. Bu sorunun yaşanmasının tabii pek çok sebebi var. KYK yurtlarının boşaltılması, aniden boşaltılması sebebiyle çocuklar bir şeyin ortasında kaldılar.
Bazıları işte uzaktan akrabalarının yanında belki kalıyor. Şu an bizim haberimizin olan var, olmayan var. Bazıları arkadaşlarının yanında kalıyor. Ve şöyle düşünün, bu süreç yani biz neredeyse bir aydır bu acil durum halindeyiz. Ve bir aydır bu çocuklar aslında çoğu kendine ait mahrem bir alanının olmadığı, kendine ait bir sosyal alanının da olmadığı bir yerde şu an barınma ihtiyacını karşılıyor. Bunun yanında birazdan Tuğçe arkadaşımız belki bahsedecek ama okul dönemi sona erdiği için devletten aldıkları burs da yarıya indi. Yani şu anda bir kiraya destek olma, kaldıkları yerdeki o işte yaşam döngüsüne destek olma durumları da yok. Bunun da getirdiği tabii ki ekonomik, psikolojik pek çok yan etkisi de bu çocuklarla birlikte devam etmiş oluyor. Şimdi fırsat eşitliği ve hizmetlere erişimde bu dönemde koruma altındaki çocuklar büyük risk altında diye biz bir düşünceyle bu kampanyaya başladık. Eğitimden bahsettim Nur Hanım. Dediği gibi şu an çocukların biliyorsunuz işte online eğitime devam edebilmesi için yani en kötü bir akıllı telefon ve bu telefonun hani şeyi kaldırabilecek bir internete ihtiyacı olması gerekiyor. Kaldı ki üniversite öğrencileri işte eseyler yazıyorlar ya da sınavlara katılıyorlar. Dolayısıyla onlar için şu an bilgisayar olması gereken elzem bir durum. Ancak hem dediğimiz gibi hem hazırlıksız yakalandıkları için hem ellerinde böyle bir kaynak olmadığı için şu an bir bilgisayara erişimde bir sıkıntı yaşanıyor. Bir diğeri de aslında benim özellikle dikkat çekmek istediğim durum şu. Şimdi hassas grup diye adlandırdığımız gruplar zaten işte geçmişlerinden getirdikleri bazı travmalar sebebiyle ya da hakları erişimde yaşadıkları sıkıntılar sebebiyle psikososyal olarak aslında zaten normalde hali hazırda da desteklenmesi gereken gruplar. Ve biz Hayat Sende Derneği olarak işte yıllardır bu psikososyal desteği ve yanında küçük bir ekonomik desteği de sağlamaya çalışıyoruz. Ancak biz diyoruz ki yani bu zamana kadar sağlanan bu psikososyal destek bu bir aylık süreçte yani yıkılmasın. Bu zamana kadar bir iyilik hali oluşturabildiysek biz bu çocuklarda, bu gençlerde, eğer küçük bir destek olarak işte bir iyileştirici aktivite yaparak birazcık işte iyi olma hallerini yükseltebildiysek bu süreçte bunu kaybetmeyelim. Bu yüzden de diyoruz ki bu çocukları ekonomik olarak destekleyelim. Şimdi biliyorsunuz ki ekonomik destek aslında psikososyal desteği de yani beraberinde getiren, birbiriyle ilişkili olan bir süreç. O yüzden bu dönemde bu çocukları ister eğitim konusunda, ister barınma konusunda olsun desteklemek çok hayati. Bu noktada da sizden bu şeyi paylaşmak istedik aslında.
Yani en büyük desteği aslında biz şu anda adım adım bağışçılarından, Adım Adım'ın kurumsal koşu takımlarından bekliyoruz. Bir aynı yardım olarak bilgisayar desteği olabilir. İkincisi bağış yapabilirler. Rümeysa'nın da çok iyi anlattığı gibi devlet korumasının altındaki çocuklar Türkiye'de görünür değiller. İnsanlar devlet koruması altındaki gençleri ve çocukları tanımıyor. Hatta devlet koruması çok sempatik bir ifade, anlam içeriyor. Ve ben de yaptığım birçok görüşmede şey diyorlar, aa ne kadar güzel devlet koruma altına aldığı çocuklar, gençler mi var? Ama yaşadığımız süreç bunun tam tersi. Bunu tekrar ben belirtme gereği hissediyorum. Belki bunu hiç duymamış ya da yeni fark etmiş olanlar vardır. Devlet koruması demek, biyolojik ailesiyle yaşama şansı olmayan, çeşitli sebeplerden, eskiden bizim yetimhane dediğimiz, çocuk esirgeme kurumu dediğimiz ama şu anda sevgi evi, çocuk evi, çocuk destek merkezi gibi olan kurumlarda yaşayan çocuk ve gençlere deniyor arkadaşlar. Türkiye'de de şu anda 20 bin civarında devlet koruması altında genç var, çocuk var. Bizim derneğimizde, Hayat Sende Derneği de devlet koruması altındaki gençlerin kurmuş olduğu bir dernek. Çalışma alanımız tamamen devlet koruması altındaki gençler ve çocuklar. Onların haklara erişimi, hayatın içerisinde adaletli bir şekilde diğer yaşıtları gibi, bireyler gibi yaşayabilmelerini sağlamak, kendi öz bakımlarını gidererek var olabilmek, hayatlarını devam ettirebilmek, bu noktada onları destekliyoruz. Tuğçe bizim projeler birimimizde asistanımız. Tuğçe bizim şeylerimizle görüştü, bursiyerlerimizle. Biraz sen anlat istersen Tuğçe, yaptığın görüşmelerin tarzını, neler konuştunuz, neler anlattılar. Sonra sana geri dönüşler yapmaya devam ettiler çünkü hızla.
Evet, teşekkür ederim öncelikle. Şöyle, ben bursiyerlerimizle görüştüğümde aslında birçoğu üniversite, yani tamamı üniversite öğrencisi ve birçoğu KYK'da kalıyor ve acil durum dolayısıyla aslında KYK'lar boşaltıldı. Bu sebeple çoğunun barınma sorunu var. Yani arkadaşının yanına yerleşen var arasında, kiraya çıkan var. Ve bu sebeple aslında hani arkadaşının yanına yerleşse de o eve destek olmak istiyor veya olması gerekiyor. Kiraya çıktığında da ev eşyası vesaire öyle şeylerde barınma desteğine ihtiyaç duyuyor. Ve bu durumdan dolayı da okullar uzaktan eğitime başladı. Uzaktan eğitime başlamasıyla birlikte aslında mevzuatta bu gençlerin okul olmadığı zaman maddi desteğinin yarıya inmesi gibi bir durumla karşı karşıya kaldılar. Halbuki hani eğitimin uzaktan devam ettiğine dair ve hani kitap alımı vesaire öyle şeylerin devam ettiğini söylüyorlar. Bu sebeple bu durum onları daha çok zorladı. Hani yarıya inmesi durumu. Bu durumda hani birçok sebeple de karşı karşıya kalıyorlar hani maddi anlamda. O yüzden ben de Rümeysa'nın dediğine katılıyorum. Hani bu gençlerin hani spesifik bir şeyde desteklenmesindense maddi anlamda desteklenip hani kendi ihtiyaçlarına göre onu çeşitlendirebileceklerini düşünüyorum. Bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Senin sormak istediğin bir şey var mı Kıvanç bize? <laughs>
Şu anda yok ama şu soru gelecektir bu videoyu izleyenlerden. Peki nasıl destek olalım? Ne yaptığınızı, ne yapmak istediğinizi anlattınız, sonrasında neler yapabilirler bağışçılar?
Şöyle yapabilirler. Bu hafta itibarıyla sosyal medyamızda bütün kampanya duyurularımız başlıyor. Bizim yardım toplama iznimiz vardı. Yardım toplama izni kapsamında bu tarihten itibaren özel bir fon açıyoruz. Bu fonda acil burs fonu. Buraya bağış yapabilirler. Bunu çevrelerinde paylaşabilirler. Bize bilgisayar desteğinde bulunabilirler. Bunu da şöyle yapabiliriz bu süreçte. Eğer bilgisayar bağışlamak isterlerse bağışlayacakları öğrencinin detaylarıyla ilgili bizimle görüşmeleri gerekir. Biz gerekiyorsa adres kontağını verir. Adresten adrese gönderimlerini sağlarız bilgisayar konusunda da. Ve mümkün mertebe bunu sosyal medyada paylaşmalarını istiyoruz. Şu an birçok burs veren aslında STK, sivil toplum biliyorsunuz ki acil burs fonu açtı. Çünkü dönem olarak da birazcık biliyoruz insani yardımın önemli olduğu bir dönemdeyiz. Ve bize hep böyle zor zamanlarda hani kültürel olarak şu öğretilmiştir. Aman şimdi bir şey istemeyin, aman şimdi bağış istemeyin, ayıptır diye. Fakat hepimiz çok önemli, çok değerli şeyler yapıyoruz. Bütün sivil toplumun tuttuğu alan kendi içinde çok çok önemli ve hayati. Ben o yüzden kendi içimizde de çok düşündük. Yani böyle bir şey yapalım mı, ayıp mı olur? Acaba şu anda işte sağlık tarafı çok değerli, sağlık çalışanları çok değerli, hani nasıl düşünülür, görülür diye. Fakat gördüğümüz şey şu, acil bir ihtiyaç var ve bu çocuklar, bu gençler de bu ihtiyacı bize her gün bildirmeye devam ediyorlar. Onlar da çok zor durumdalar. Bu noktada mümkün mertebe sosyal medyada birbirleriyle yaymalarını, eğer bağış yapabilecek bir kapasiteleri varsa bunu belki paylaştırmaları birkaç STK'ya. Yani ben de bir bağışçıyım aynı zamanda sivil toplum çalışanı olmanın dışında. Bu dönemde yapacağım bağışı 3, 4, 5 STK'ya gerekiyorsa paylaştırarak yapıyorum. Hepsine bir fayda dokunsun diye. Bu tarz yöntemler deneyebilirler. Sosyal medyalarımızı hayatsende.org, Twitter'dan, Instagram'dan, Facebook'tan bizi takip edebilirler. Bütün detaylarımız burada olacak. Web sitesinden bize erişebilirler. Oradan sorularını gönderebilirler. Bu şekilde destek olabilirler aslında.
Evet, senin de dediğin gibi şeyi tekrarlamak istiyorum. Her seferinde söylüyorum. Bağış dediğimiz zaman hemen şunu düşünüyoruz. İyi de benim param yok ki. Zaten belki de şu anda bir sürü kişi işsiz kaldı. Ya da birilerinden bir şey isterken onların parası var mı yok mu bilemiyor.
Evet.
Fakat söylediğin gibi sosyal medyada paylaşmak bile, Böyle bir dernek olduğunu anlatmak bile çok büyük farkındalık.
Evet.
Bugün işimize yaramasa bile yarın yarayacaktır mutlaka. O yüzden STK'nın adeta bir elçisi gibi onlardan bahsetmek çok iyi bir şey arkadaşlar.
Hı hı.
Yıllardır bunun ne kadar işe yaradığını hep birlikte görüyoruz. O yüzden paranız yoksa bile benden bağışçı mı olur demeyin. Farkındalık yaratmak için mutlaka bu işe başlayın.
Ya bu çok kıymetli. Bunu insanlar bence çok farkında değiller. Biz buna parayla ölçülemeyen değer deriz farkındalığa. Yani siz 10 kişiyle 20 kişiyle paylaşırsınız. Onlar kendi işlerinde paylaşırlar. Bu çığ gibi büyüyen bir etkidir. O yüzden paylaşmak, söz etmek, bunu sosyal medyada anlatmak ya da duyduğunuzda bir tanıdığınıza anlatmak inanın çok çok değerli. Çünkü bizim erişebildiğimiz kitle atıyorum 10'sa sizinle beraber 15'e, onunla beraber 20'ye çıkıyor. Bunun değerini biz ölçemiyoruz ama günün sonunda sürdürülebilir bir şekilde hayatta kalmamızı sağlayan şey de aslında bu farkındalıklar. O yüzden evet, maddi olarak buraya 5 lira, 10 lira, 20 lira yaptığınız bedelin de çok değeri var. Ama bizi konuşmanın, bizi paylaşmanın, insanlara anlatmanın da çok değeri var. Her ikisini de canı gönülden isteriz. <laughs>
O zaman herkesin desteğini bekliyoruz. Var mı eklemek istediğimiz bir şey?
Teşekkür ederiz.
Evet.
Bu fırsat için de size teşekkür ederiz.
Yok. Teşekkür ederiz. En kısa zamanda sosyal mesafemizi korumak zorunda kalmadan el ele kol kola birbirimize sarılarak iyilik peşinde koşmak dileğiyle o zaman.
Umarız inşallah İstanbul Maratonu inşallah devam eder ve orada hep beraber oluruz. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.